Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün stüdyo değiştirdik. Tam ilkbahara uygun, böyle çiçekler içinde stüdyo yaptık. Her şey sizin için yani. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki burada bahsedeceğim her şey, hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kişisel düşüncelerim, görüşlerim ve tecrübelerimdir arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Dünkü yaptığım videomda yatırım fonları ile ilgili genel bilgilendirme yapmıştım. Nasıl alınır, nasıl satılır gibi. Bugünkü videoda yine yatırım, yatırım e, fonları ile ilgili olacak. Yatırım fonlarının getirilerini ele alacağız arkadaşlar. Ne getirmiş, ne götürmüş gibi sorulara cevap arayacağız. Bu bilgilerin hepsini ben Tefas'tan alıyorum arkadaşlar. Siz de rahatlıkla Tefas'a girip tefas nokta gov nokta tr sitesinden, devletin sitesi bu. Oradan bakabilirsiniz hangi fon ne getirmiş, ne getirmemiş, ne kadar getirmiş, bunların hepsini oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlamak istiyorum ben. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fonlara haftalık getirileri, aylık getirileri, üç aylık getirileri ve altı aylık getirileri olmak üzere bir yıllık getirileri ve uzun vadede üç yıllık ve beş yıllık getirilerini birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle müsaade ederseniz haftalıktan başlayalım. Haftalık fonlar ne getirmiş? Şimdi arkadaşlar haftalıkta yüzde üç ile kıymetli madenler en fazla getiri elde etmiş arkadaşlar. Haftalık getirisi yüzde üç kıymetli madenlerin. Yani bir haftada getirmiş olduğu getiri bu şekilde yüzde üç. Gayet gayet iyi bir getiri. Neredeyse bu mevduatın haftada verdiği bir getiri arkadaşlar. Yani neredeyse bir mevduat bir ayda verdiği getiri kıymetli madenler fonu bir haftada getirmiş. Öyle diyebiliriz. Hemen bir aylığa bakalım arkadaşlar. Bir aylıkta durum nasıl? Bir aylıkta yine kıymetli madenler fonları yine lider. yüzde altı nokta elli beş yani yüzde altı buçuk getirmiş arkadaşlar. Kıymetli madenler. Arkasından yüzde beş buçuk ile hisse senedi yoğun fonlar takip etmiş. Ben size bunu genelleme olarak söylüyorum. Yani fon fon ayırmıyorum. Biraz sonra fon fon da söyleyeceğim. Hangi fon ne kadar getirmiş. Şimdi genelleme kategori olarak kıymetli madenler, hisse yoğunlar. Onlardan bahsedeyim. Sonra tek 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 fon olarak da söyleyeceğim. Hangi fon ne kadar getirmiş arkadaşlar. üç aylığa baktığımızda yine kıymetli madenlerin burada liderliği var. üç ayda yüzde yirmi beş bir getirisi var. Arkasından yine hisse yoğun fonlar getirmiş yüzde yirmi iki ile. altı aylığa baktığımızda altı aylıkta yine kıymetli madenler yüzde kırk bir ile getirisi var. Arkasından yüzde otuz beş ile yine hisse yoğun fonlar. Yani altı ayda yüzde kırk bir getirmiş arkadaşlar. Neredeyse bu mevduat faizinin bir yılda verdiği faizi aşağı yukarı bir kıymetli madenler fonu yüzde kırk bir getirmiş arkadaşlar altı ayda. Bunlar ciddi getiriler. Bir yıllığa bakalım. Bir yılda baktığımızda arkadaşlar yüzde yüz yirmi hisse senedi fonları yüzde yüz yirmi getirmiş arkadaşlar. Arkasından da yüzde yüz ile altın fonları. Yani bir yıl önce bir altın almış olsaydınız, bir altın fonu, önemli değil, bin T L'lik bir altın fonu almış olsaydınız şu an bin T L iki bin T L'ydi arkadaşlar. yüzde yüz. Dünkü yapmış olduğum kısa videoda on bin T L ile on yılda on milyon iki yüz kırk bin T L kazanmak mümkün mü? Getiri elde etmek mümkün mü? Evet mümkün demiştik. Ne demiştik? yüzde yüz bir getiri olduğunu varsayarsak her yıl on bin T L yüzde yüz kazanırsa on yılın sonunda on milyon iki yüz kırk bin T L yapıyordu. Yani burada kıymetli altın, kıymetli madenler fonları bu yıl yüzde yüz getirdiğine göre arkadaşlar demek ki yüzde yüz getiri yılda mümkünmüş. Buradan Tefas'tan siz de görebilirsiniz. Şimdi üç yıllığa bakıyoruz arkadaşlar. üç yıllıkta hisse senedi fonları yüzde yedi yüz yirmi beş getirmiş arkadaşlar. üç yılda yüzde yedi yüz yirmi beş. Arkasından yine kıymetli madenler geliyor. yüzde dört yüz otuz ile. yüzde yedi yüz yirmi beş. Çok ciddi rakamlar. beş yıla bakıyoruz. beş yılda ne getirmiş? beş yılda hisse senedi fonları yüzde bin üç yüz on getirmiş arkadaşlar. on üç katı demek bu. Aka, arkasından da kıymetli madenler sekiz yüz yetmiş iki getirmiş yüzde. Yüzde sekiz yüz yetmiş iki. İçinde serbest fonlar var. Serbest fonları e, söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü serbest fonlar nitelikli yatırımcılara açık. Yani milyonerler, milyonerler ancak oraya yatırım yapabilir. Yani küçük yatırım için uygun değil. O yüzden serbest fonları kategorisini e, söylemiyorum, hiç girmiyorum. Çünkü o dediğim gibi nitelikli yatırımcı olmak lazım ve milyonerlerin, milyoner, milyonerler kulübü gibi bir şeydi yani. O yüzden serbest fonları buradan e, ben size hiç anlatmıyorum yani nedir ne değildir de hiç girmiyorum oraya. Şimdi gelelim biraz hisse bazında, yani hisse bazında ne yapılmış? Bir yıllıkta mesela hisse hisse. Mesela bir yıllıkta Ak Portföy'ün I C Z Teknoloji Fonu, Iğdır, Cengiz, Zonguldak I C Z Teknoloji Fonu bir yılda arkadaşlar yüzde iki yüz bir getirmiş. Bakın bir yıllık getirisi Teknoloji I C Z Fonu'nun yüzde iki yüz bir arkadaşlar. yüzde iki yüz bir. Bu bir tane değil.
Yani böyle bir tane fon yok yani. Takip ediyor. yüzde yüz doksan bir, yüzde yüz doksan, yüzde sekiz, yüzde yüz seksen sekiz diye gidiyor arkadaşlar. Bir sürü fon var yani böyle getiren. Hemen bakalım altı aylıkta nasıl? Bakın altı ayda Tavu. Tavu yüzde kırk altı getirmiş arkadaşlar. yüzde kırk dört getirmiş. yüzde kırk üç, yüzde kırk üç, yüzde kırk üç. Yani böyle fonlar bir tane değil. Bir sürü fon var böyle getirisi yüzde kırkın üzerinde olan altı aylıkta. yüzde kırkın üzerinde yüzde kırk altı getirisi var bu fonun. Altın fonu. altı aylıkta altın fonu yüzde kırk altı getirmiş arkadaşlar. Biraz daha kısasına bakalım. Bir aylıkta. Bir aylıkta arkadaşlar yüzde dokuz buçuk ile R P G Rota Portföy'ün altın fonu bir ayda yüzde on getirmiş arkadaşlar. Bir ayda yüzde on getirmiş. Hemen arkasından yüzde sekiz ile yine altın fonu, yine altın, yine yüzde, yüzde se-, yüzde yedi nokta sekiz, yedi nokta altmış beş, yedi nokta dört, altı nokta seksen beş diye gidiyor arkadaşlar bu bir aylıkta. Peki bir ayda hisseler ne yapmış diye diyecek olursanız onlar da fena değil. yüzde yirmi yedi banka endeksleri getirmiş arkadaşlar. Banka endeksleri bu ortamda çok iyi çalıştılar. Yani bu şundan, çünkü dışarıdan gelen yabancı sermaye önce bankalara giriyor arkadaşlar. Hani bu yabancı yatırımcı, yabancı yatırımcı diye söylendikleri olay önce bankalara geliyor. Bankalara geldiği için de bankalar gidiyor. Durum bu yani. Önce onlar büyük babalara geliyor. Ondan sonra aşağılara inerlerse iniyorlar. O yüzden bankalar bu süreçte iyi gittiler. O sebepten dolayı da <clears throat> bir aylıkta yüzde yirmi yedi gibi bir getiri elde etmişler. Çok ciddi getiri. Aylık yüzde yirmi yedi. Çok ciddi bir getiri. Şimdi biraz daha vadeyi uzatmak istiyorum. üç yıla. üç yılda hangi fon ne kadar getirmiş? Şimdi bunu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar üç yılda yine banka fonları, A D P kodlu yine Ak Portföy'ün banka endeks fonu arkadaşlar bin yüz elli iki getirmiş. yüzde bin yüz elli iki. üç yılda yüzde bin yüz elli iki, yani bu on bir kat getiri elde etmiş demektir. Hemen devam ediyor arkasından. Y Z H. Bu da T E P Portföy'ün banka endeks fonu arkadaşlar. Bakın banka endeks fonu. Bu da yüzde bin yüz yirmi sekiz. Hemen arkasından yine bir, e, H S B C portföy hisse senedi yoğun fonu bu. Bu da yüzde bin elli sekiz getirmiş arkadaşlar. Sonra devam ediyor işte yüzde bin on iki, yüzde bin altı diye gidiyor. Gördüğünüz gibi çok ciddi rakamlar yani. beş yıla geldiğimizde Arkadaşlar beş yılda en yüksek getiri elde eden burada hisse yoğun fonlar olarak diyorum. Maç fonu. Marmara Kapital'in Manisa, Ankara, Ceyhan kodu, kodu, kodlu fonu yüzde iki bin altı yüz seksen iki gibi getirisi var arkadaşlar. Yüzde iki bin altı yüz seksen iki yani yirmi altı, yüz yirmi altı kat bir getiri elde etmiş arkadaşlar. Yani bugün yüz bin T L beş yıl önce bu fona yatır, yatırsaydık, yatırım yapılsaydı bu fona, bugün yüz bin T L iki milyon altı yüz seksen iki bin T L'ydi. Bu kadar. Ve bu fonları, bu bir tane değil bu fon. Hemen arkasından G M R fonu. G M R'de Invio portföyün yine hisse senedi yoğun fonu. <clears throat> O da yüzde iki bin altı yüz on yedi getirmiş arkadaşlar. Yine arkasından iki bin dört yüz seksen bir, bin dokuz yüz doksan yedi, bin sekiz yüz otuz dokuz. Bakın on sekiz kat, on dokuz kat, yirmi dört kat, yirmi altı kat getiriler. Ve bu, bu fonların yatırımcıları çok az arkadaşlar. Fonların yatırımcıları çok az. Ya bu gerçekten çok büyük bir nimet. Yani bu işi e, öğrenmek şart arkadaşlar yani. Bu işi eğer öğrenirseniz sizin için iyi olur. Diyorum ben yine tekrardan eğer faydalı olabilirsem ne güzel. Size buradan haftalıktan beş yıla kadar kısa vade, uzun vade fonlar ne getirmiş gördünüz. beş yılda yirmi altı kat getiren fonlar var. Yani e, fonlarla yatırım, birikim mümkün arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Tekrardan diyorum, bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim tecrübelerim, kendi görüşlerimdir. Görüşmek üzere.